Gençler, dünyanın en tatlı minecraft serisi Köylücraft'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayız. Yaklaşık 2 haftadan beri yeni bölüm gelmiyordu. Bunun sebebi Squid Game arkadaşlar. Baktım YouTube'da çok izleniyor. Herkes Squid Game çekiyor. Biz de popüler kültüre uymak zorunda kaldık.
Biz demeyelim de daha çok Buğra diyelim arkadaşlar. Benimle hiçbir alakası yok.
Arkadaşlar
Ben dedim ki izleyicilerimiz dedim bu seriyi çok seviyor dedim. Bol bol like atıyorlar dedim. Neden bunu çekmiyoruz dedim.
ha işte arkadaşlar
Ama Buğra dedi ki yok öyle bir şey dedi. Like'larımız düştü dedi. Biz Squid Game çekelim dedi. Squid Game çekti.
squat, evet, squat yapacağız arkadaşlar.
Squid Game.
Şimdi Emat'la birlikte.
Squid Game. <laughs> Hayır hayır Squid Game pardon.
Arkadaşlar ya ben bu seriyi çok seviyorum. Çok seven, cidden çok tatlı bir kitlesi var ama izlenmiyor, tıklamıyorsunuz. Bu seriyi izleyip paylaşırsanız ben bunu dediğim gibi haftada 2'ye de çıkartırım ama eğer işte böyle Squid Game gibi bir şeyler popüler olduğu zaman ne oluyor? Bunu bırakıyoruz, onu çekiyoruz. Neyse, en son bölümde bal sistemi yapmıştık.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar bu aşırı derecede zarar ettiren bir sistem oldu bize. Çünkü bakın ben çok AFK kaldım.
Niye öyle dedi?
Bakın ballı elmalarımız burada. Hatta benim karnım aç. Bir tanesini bir yiyeyim. Ama güzel doyuruyor arkadaşlar ama sistem çok şey, nasıl desem size arkadaşlar, aşırı
Biz buna o kadar uğraşmıştık.
uğraştık ama çok zarar. Bakın yani şurada bal dolmuyor. Tankın içine bal dolmuyor arkadaşlar bildiğiniz. Arıların sayısını arttırdım, çiftleştirdim ama olmuyor. Bir de git çiftleştirmeye çalış sen onları.
Daha çiftleşmez mi?
Arkadaşlar bir de odun sistemini durdurdum. Nedenini soracaksınız. Arkadaşlar sandıklar odun doldu. Hatta bunları satmayı da bıraktım. Dedim ki bu kadar odunumuz varken ne yapabiliriz diye düşündüm. Bir tane sistem gördüm. Emad buraya şuradaki tarla sistemin aynısını yaptı. Buraya pancar çorbası sistemi yapacağız arkadaşlar. Ya şu ana kadar bu seride yapacağımız en ama en iyi sistem olabilir arkadaşlar. Ve sistemi ezberlemedim. İkinci ekranıma koydum. Mantık gerektiriyor. O yüzden bu bölümde Emad'a veda ediyoruz. Emad, left the game yapabilirsin.
Ben çıkıyorum abi. Tabii abi, görüşürüz abi.
Kardeşim benim sen git. Evet arkadaşlar biz bize kaldık. Çok güzel bir şekilde biz bize kaldık arkadaşlar. Bugün elektrikli testere yaparak bildiğiniz şeyi... Emad geri gel lan, amele lazım bana. Neyse kardeşim. <laughs> Arkadaşlar bugün elektrikli testereye böyle odunları kestireceğiz. Bayağı güzel şeyler yapacağız. Ben yine sol tarafa her şeyi kaydettim. Ama bize ne gerekiyormuş? Iron Sheet gerekiyormuş.
Şaka yaptım, şaka geldim.
Emad. Geldin mi kardeşim benim?
<laughs> Şaka yaptım, tamam geldim, hadi hadi acıdım hadi. Mantık dediniz, geliyorum hadi.
Acıdı. Kardeşim benim, Allah razı olsun senden. Arkadaşlar şimdi bizim neye ihtiyacımız varmış bunu yapabilmemiz için? Ha, Emad bir şey diyeceğim. Bizim neye ihtiyacımız var? Andezit var mı bizim sandıklarımızda? Bu seride eksik olmayan şey. Emad andezit var mı? Varmış kardeşim benim. Ama az var. Emad bizim maden sandığı şeye git.
Ben geldim.
Emad sen gidip şeye bakar mısın kardeşim benim, rica etsem? Neydi onun adı?
Neye bakayım abi?
Maden, bizim maden yapmıştık ya. Orada sandıkların içinde andezit var mı kardeşim benim? Bir git bak da gel. Sen direkt arkadaşlar amelilik işlerini yaptırmamız gerekiyor.
Bakıyorum abime, bakıyorum abime.
O yüzden ona bunları kilitliyorum.
Ne dedin abi?
Neyse. <laughs> Ya ben geçen bölümde size şey sormuştum. Şey yapalım mı? Adını siz söyleyin. Hani köylülerle mi uğraşalım, sistemlerle mi? Hani ikisini de eşit yazmışsınız. O yüzden ben de köylülerle uğraşmaktan vazgeçtim her zaman gibi. Şey yapacağız. <laughs> Yine sistem yapacağız arkadaşlar. Ya hoşuma gidiyor sistem yapmak da. Emad bir şey soracağım benim.
Bizim o sandığımız neredeydi?
Oğlum maden sistemi var ya, onun üstünde işte.
Dümdüz gidiyorsun.
Ha bizim maden sistemimiz vardı. Evet.
Evet, onun üzerinde sandıklar var.
Evet.
Sen hey gidi, o burada arıyor. Aa, Emad bizim <laughs> pres makinemiz vardı ya burada. Ben videoya girmeden önce de vardı, şuradaydı pres makinesi.
Öyle bir şey yok.
Ne yaptın onu sen?
Ben onu geçen bölüm kaldırmıştım. Başka yere taşımıştık ya yukarıya.
Yani Allah aşkına ekmek sisteminin oraya gidip koymuşsun Emad kardeşim benim.
Ne de olsa hepimiz ekmeğimize yakın olmak isteriz.
Ya Emad saçmalamayı kes. Emad sen git şey andesit al da bize şey yap, neydi onun adı.
Ha evet, evet.
Onları toplasın Emad kardeşim. Arkadaşlar çok basit bir sistem. Videosunu gördüğüm zaman gözüm korktu. Ben bunu yapamam dedim. Oturduk, sistemin mantığını anladık arkadaşlar. Yapabileceğimizi anladım. O yüzden lütfen gözünüzde bir şeyleri korkutmayın. Hani bu minecraft problemi, matematik problemi. <laughs> Minecraft'la kafayı yedim artık. Bu matematik problemi zor deyip mesela bir şeyleri yapmamazlık yapmayın.
Evet.
Buğra abimiz o hataları çok yapıyordu. Ama artık yapmamak gerekiyormuş arkadaşlar.
Ben de.
Yani
Ben direkt matematik çözmüyorum artık. <laughs>
işte bunun gibi olmayın arkadaşlar. Bir Buğra abi tavsiyesi size. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Emad şimdi bize pancar tarlasını hazırladı. Burayı sistemi yapacağız ama şöyle bir şey yapacağım bu videoda. Sistemi yaparken arkadaşlar ne yazık ki elektrik bağlamayı göstermeyeceğim. Çünkü çok uzun oluyor. Artık yani bu seriyi izliyorsanız elektriğin nasıl bağlandığını öğrenmişsinizdir. Yani size yapılabilecek bütün elektrik sistemlerini gösterdim.
Prize takıyorsunuz, çalışıyor.
Ama mantık o gerçekten. Gerçekten prize takıyorsunuz arkadaşlar. Sistem çalışıyor.
Mantık.
Gerçekten mantık o yönde arkadaşlar. Bakın şimdi bizim
Andezit ne kadar gerekiyor tam olarak?
yani ne kadar varsa o kadar gerekir yani Emad kardeşim yine.
32 tane yeter değil mi?
<laughs> Hiç yetmez Emad. Emad bulamadık mı şey neydi onun adı?
<laughs> Abi senin yaptığın sistem işte bu kadar yani verdi.
Gerçekten yok mu?
Ne yapayım ben?
Hayır, ben o kadar vermedim. Arkadaşlar şimdi olay ne biliyor musunuz? Normalde yapacağımız şeyde sistemde şöyle bir şey var. Bizim ağaç sistemi var ya, bu ona bağlayacaktık. Ama dedik ki ağaç sistemi arkadaşlar server'ı çöktürüyor. O kadar ağaç çıkıyor ki artık durduruyoruz onu.
Bana bak.
Bir dakika Emad kardeşim, şurada izleyicilerimle konuşuyorum. Sen bir kaybol. Bakın normalde
<laughs> Çok ikna ediciydi. Ben gidiyorum ya. Bayağı kovdu beni.
arkadaşlar bakın şimdi normalde buraya bizim odun sistemini bağlayacaktık ama dediğim gibi o server'ı çok kastırıyor artık, çok çalışıyor. Buranın içine Emad şimdi şuradan bize sandıklardan odun getirecek. Odunlar buradan çıkacak. İlk önce soyulmuş odun olacak.
Elim ya benim.
Soyulmuş odun da buradan ne diye çıkacak biliyor musunuz arkadaşlar? Ne diye çıkacak Emad soyulmuş odun? Normal tahta.
Soyulmuş odun.
Tahta olarak çıkacak. 1, 2, 3. Bir tane daha gidelim arkadaşlar ya. 4 olsun. Diyorum ki bu sefer 4 gidelim arkadaşlar. Şunu direkt şu şekilde.
Mechanical bendim. Mechanical sendim.
Emad yapmıyoruz. Lütfen espri yapmıyoruz. Şimdi buraya benim canım kardeşlerim, şuraya bir tane sandık bağlayacağım.
<laughs>
Diyeceğim ki buradan gelen şeyler neydi onun adı? Odun arkadaşlar gelin, tamam mı? Odun oldunuz. Buraya geçin diyeceğim. Yani bakın burada sistemi çalıştıracağız. Odunlar geldi. Odunları kestik. Tahta oldu. Tahta bu sandığa girdi. Sonra buraya bizim şey koymamız lazım arkadaşlar. Bakın ne koyacağız biliyor musunuz? Bakın burada çok önemli bir detay öğreteceğim size. Brass funnel koyacağız. Diyeceksiniz ki niye normalini koymuyoruz da brass koyuyoruz? Arkadaşlar şöyle bir sorun var.
Biz buraya farklı modlar ekliyoruz ya. Bir mod tahtaları masa olarak çıkartıyor. <laughs> Yani masa çıkmasını istemediğimiz için onu engelleyeceğiz. Hızlı bir şekilde ben kendime bir tane brass yapayım. Brass'i de hızlı bir şekilde yaptım arkadaşlar. Malzemeler sağ olsun varmış envanterimizde. Buradaki olayımız brass'in üzerine diyeceğiz ki sadece abi diyeceğiz bize buradan tahta ver. Çünkü biz bunları otomatik kase yapacağız be baba. Dünyanın en güzel sistemi. Bakın arkadaşlar, kase yapmak o kadar güzel bir sistem ki bir el var, makine bildiğiniz. Ya Emad bugün şey dedi, bunu dedi bir mühendis mi kodladı? Ama bu modu bayağı bir kişi yaptı arkadaşlar. Tek bir kişi yapmadı diye biliyorum. Şimdi biz de çok güzel.
Ama çok güzel be.
Emad şunu da gidip sandığa koyarsan mutlu olurum. Bakın şuraya bir tane bresi koyuyoruz.
Tabii ki tabii ki.
Diyoruz ki buradan geldin, odun çıktın, tahta geldin. Ha şimdi buradan sonra diyeceğiz ki tekrardan şey koyuyoruz. Neydi onun adı?
Tahta olacağından emin misin? Bak hava olmasın.
Tahta. Tabii ben bir şey yapmayı unuttum. Depot yapmayı unuttum. Depot, depo demek arkadaşlar. Yani biliyorsunuz. Bilmiyorsanız da <laughs> depotu öğrenmiş oldunuz.
Depozito.
Tekrardan buraya bunu takıyoruz. Sonra diyoruz ki bak diyoruz odunlar buraya gelsin. Şimdi buraya bir tane robot yapacağız arkadaşlar. İşte bu videonun en güzel olayı bu. Bence bu videoyu beğenirseniz bu yüzden beğeneceksiniz. Onu da nasıl yapacağız? Emad şurada pres makinemiz var ya. Şimdi pres makinemize güle güle diyeceğiz ve bu makineyi yapmamız için arkadaşlar bize şey gerekiyor.
Neden?
Neydi onun adı? El gerekiyor Emad. Elde burada nerede var?
Ha benim var abi, al el.
Bekle, bekle kardeşim benim. Şimdilik şu şey sisteminden bir tane el çalacağım. Arkadaşlar bunun yapımı...
Ha deployer.
Ha deployer ya, el ya, bildiğiniz şey alacağız. Şuradan bir tane deployer'ı çalacağız. Emad kardeşimiz deployer'ı koydu. İçine arkadaşlar şu şeyi koyuyoruz, neydi onun adı? Bizim bu elektrik, su tesisat işlerinde <laughs> kullandığımız, aslında elektriği taşımak için, elektrik bize güç veren sistemde kullandığımız şeyi kullandık. Şimdi onun içine golden sheet koymamız gerekiyor. Arkadaşlar umarım var.
O nerede?
Var. Var. Bir an var ya o kadar korktum ki yok diye. Bizim acilen backpack satın almamız gerekiyor ki envanterlerimiz ağzına kadar doluyor arkadaşlar. Bir de bu serileri izleyip anlamayan insanlar yok işte envanterin çok dolu. Oğlum lazım oluyor da. Yani izleyin şunları bir adam gibi de sinir etmeyin beni. Nerede şu kolumuz? Takıyorum.
Harbiden ha, sinir etmeyin beni.
Bakın şimdi. Bakın şimdi arkadaşlar. Golden sheet'leri Emad olmuyor bu. Gençler evet, nerede hata yaptığımızı anladım. Depot yapmamışız arkadaşlar. Yani bu depot işte bak, işte bak bu burada içi dolu bildiğimi.
Depot ne ya? Ha depozit şey. Aa tamam, az önce söyledim ha.
Şunu koydum. Bir saniye dur, şunu tekrar takayım. Şimdi at Emad kardeşim beni. Bak, aa, bakın.
Ha bunların böyle olup böyle vurması ha.
Çünkü ortada bakın görmüş olduğunuz gibi geliyor. Oğlum bu kırıldı mı lan?
Ha eline şey ver.
Aa! Bunun enerjiye mi ihtiyacı var? At bir şuna bir devam et.
Olmaz ki, elinde şey yok.
Ne yok? Ha o bitiyor mu?
Az önce bitiyormuş işte ya. Ya öyle yok.
Aa, o zaman fazla koydum. Gençler şimdi normalde bize şunun çıkması gerekiyordu değil mi? Çıkmadı. Biz diyoruz niye olmuyor? Meğerse bu 3 craft'tan oluşuyormuş ve 5 kez yapmamız gerekiyormuş. Oyun yazmış bize bunu.
<sighs>
Şimdi bunun içine şu elleri alacağım. Bakın şunları aldım.
Evet.
Şu large boy'dan takıyoruz. Sonra Emad bunları buraya koydu. Galiba bunları tek böyle buraya koymamız gerekiyor arkadaşlar.
Evet.
Emad şimdi sen onlara vuracaksın. Vur kardeşim benim. Vur. Vur.
Vuruyorum.
Vur, devam et bakalım.
Bitti.
Nasıl? Ha, o oldu mu?
Al. Biraz doldu.
Şimdi o, tamam, o dolanı al. Şimdi oraya buna demir parçacığı takmamız gerekiyormuş arkadaşlar. Taktım demir parçacığını. Dolanı nerede sende?
O dola sana attım. Sana attım.
Oğlum iki tane var. Umarım bunlardır. Devam et bakalım. Şimdi olacak mı? Ha, bir kere de yine dolmadı. Yap bakayım Emad.
Diğerini koy.
Koyuyorum, al. Oğlum biz bunlara enerji nasıl dolduracağız gençler?
Biraz biraz doldu, al bak. Daha dolu en azından.
Tamam. Aa, oğlum daha dolu da craft yaparken daha dolu diye vermeyecek. Devam et. Lan oğlum şunu bir...
Bir dakika dur.
Dur.
Şey basmıyor basmıyor.
Şundan galiba... Aa baba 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 yapıyor. Enerji verdi. Biraz daha doldu. Oğlum dur bakayım.
Ne koydun?
Bir şeyi ilkini koydum.
Ha, büyüğü koyacaksın. İkinciyi koy şimdi.
Arkadaşlar bu bildiğiniz eziyet. Aynı işlemi kaç kere yapacağız şimdi? Bekleyin bir yapalım biz. Gençler sonunda yaptık. Bildiğiniz Emad büyük abi, küçük abi, büyük abi. Emad sana kötü bir haberim var. Galiba bu bir şeyin craftında daha lazımdı.
Ve bu bir tane içinde.
Ve bu bir tane için bayağı bir uğraştık arkadaşlar. Bu kadar uğraşacağımız...
İşte bunu makineleştirmemiz gerekiyor.
Ya başlatma makineni. Emad gel şuraya, amele gücüyle şimdi şey yapacaksın. Neydi onun adı? Takıyorum şu kolu.
Ne yapacağım?
Şu brace'leri şey yapar mısın? Cooper'ları brace'e çevir kardeşim benim.
Tabii ki, tabii ki.
Bir bak bakayım, al bakayım şunları. Şunları bir çevir kardeşim benim. Çevir kardeşim benim. Yap bakayım, yap bakayım. Ama bu arada bize yoktu da bizim brace'e ihtiyacımız varmış Emad.
Vardı evde bunlardan galiba.
Ben yanlış şey yaptırtıyorum sana. Biz brace'i nasıl elde...
Ne?
Evet, birisi bize zink lazım bize. Dur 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 dur. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi karıştırıcıyı kullanmamız lazım. Bu seri ilk defa izliyorsanız şu an hızlandırılmış şey eğitimi alıyorsunuz bizden. Ha, bunun içinde varmış şey. Neydi?
Karıştırma şeyi mi lazım? Abi ortalığı karıştırdın. Daha ne kadar karıştırıcı istiyorsun sen?
Vallahi ortalığı karıştırdım. Evet, kömür var mı kardeşim benim yanında?
Al. Hayatım yanmış abi. Nereye yakmamı istersin?
Evet, kömür lazım, kömür. Var mı sende?
Yok yok, kömürüm yoktur. Bekle madene ineyim. Ya da eve gideyim.
Sen eve gitmene gerek yok. Şuradan direkt çaldım ben ya şeyin kömürlerini. Neydi onun adı? Arıların kömürünü çaldım. Zaten bir halta yaramıyorlardı.
Bir işe yaradıkları yok.
Arkadaşlar bakın, mikseri de bu şekilde çalıştırıyoruz. Dediğim gibi seri ilk kez izliyorsanız bunu her zaman diyeceğim size. Lütfen ama lütfen başından izleyin ki çok zevkli bir seri bu seri. Evet, sana güzel bir haberim var. Gel bunlara şey vur, neydi onun adı kardeşim benim? Presle. Preslemek istiyordun ya sen az önce. Al kardeşim benim bunları.
Evet, evet.
Makineyi yaptık arkadaşlar. Bakın bu makineyi biz ilk defa kullanıyoruz. Bu mühendislik harikası. Bunu yapan kişi kör oldu arkadaşlar. <laughs> Bakın şimdi.
<laughs>
Bunu şimdilik şuraya koymam gerekiyor ama bunu birazdan kıracağız. Bu buradan odunu alacak ve crafting table'a koyacak arkadaşlar. Şimdi bize crafting table gerekiyor ya. Biz her bölümde crafting table için ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bakın şimdi <laughs> burada bizim bir tane crafting table'ımız var. Bunu her bölüm kırıyoruz.
Çalıyoruz.
Sonra video sonrasında burayı game mode'dan dolduruyoruz arkadaşlar.
Shift'imiz var mı bizim?
<laughs> Şey neydi?
Shift.
Shift bende çok var.
Shaft.
Shaft gel al.
Bir tane verir misin?
Gel. Al 32 tane vereyim. Al kardeşim beni.
Sen adamsın.
Arkadaşlar şimdi buraya crafting'imizi yapacağım. Diyeceksiniz ki ikinci ekrana bakıyorsun ama dediğim gibi sisteme hiç çalışmadan direkt mantıkla geldim arkadaşlar. Çünkü mantığı kullanarak gideyim de kullanamadım bir yerde. Bir dakika, şimdi buradan bize 4 tane gerekiyor.
<laughs>
Burada hep şey düşünmüştüm. Hani bazı craftların ortası boş. Mesela sandık yapacağımız zaman mesela ortası boş. Kase yapacağımız zaman ortası boş. Bunun ortayı biz nasıl boş geçiyoruz? Arkadaşlar bunun için de adamlar sistem düşünmüşler. Şöyle boş bir crafting şey var. Bunu yapmamız için de brass'e ihtiyacımız var. Emad, orada daha fazla brass var mı? Yoksa sen hepsini onların şeye bastın mı kardeşim benim? Sandığa bak varmış hem de 26 tane. Bakın şimdi. Buraya bir tane boş bir crafting şeyi koyacağız. Şuraya bir tane diyeceğiz ki burayı sen pas geçme joker hakkımızı istiyoruz. Slot, bedavalı bir tane slotu koyuyoruz. Buraya doğru çıkartacağız. Bu da aynen. Sistem bu şekilde olacak. Bakın şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bu makineyi alacağım. Buna buraya bir kez buraya... Ay kırdım la. Yaşa yanlış oldu, bir dakika. Şimdi makine nerede? Makine burada.
<laughs>
Makineyi bir kere shift sağ yapıyoruz. Buna tıkladık. Bakın mavi oldu. Sonra iki kez buna, iki kez buna, iki kez buna tıklıyoruz. Diyoruz ki makineye sonra. Buradan odunu al. Bunları sırayla koy. Koydu arkadaşlar. Şimdi buraya kadar olan şeyi yaptık.
Test edelim mi?
Hayır, şu an çalışmaz, elektriğimiz yok. Gençler depot hayatımıza bu videoda girdi diye yanlış hatırlamıyorsam biliyorum. Emad bana ekmek getirir misin? Veya ballı elma getir kardeşim benim.
Tabii ki abime al.
Depot...
Ballı elma.
Sen gidip bunları mı yiyorsun?
Evet.
Emad git kendi ekmek ye lan. Bunları yapana kadar geçen bölüm canım çıktı benim kardeşim benim.
Tamam da yemek için yapmıyor muyuz?
Yemek için yapmıyoruz kardeşim benim. Bunların hepsi kendim için yapıyorum. Arkadaşlar burada 5 gideceğim.
Ya <laughs>
2, 3, 4, 5. Şimdi yine mantık kullanacağız. Emad gel bakayım, mantık kullanıyoruz kardeşim benim.
ne yapıyorsun sen öyle ya?
Burada 5'i veriyor. <laughs> Sen yine kayboldun değil mi Emad ortalıkta?
Yo, arkandayım.
Yani hayret. Arkadaşlar bakın şimdi. Buradan kaseler çıkacak. Diyeceğiz ki kaseler çıktınız buradan. Şeye gidin, neydi onun adı? Birleşmeye gidin.
Çorbacıya.
Gün birleşme gündür. Arkadaşlar bunu da virajla tıkladığın zaman cam oluyormuş. Bunu bilmiyorduk. Şimdi buraya...
Aa, ne güzel oldu böyle bu.
Evet bak. Bunu böyle yaptığın zaman cam oluyor.
Her gün yeni bir bilgi, Buğraka'yla hep bir ilgi.
Arkadaşlar burada bakın şimdi buraya kadar kase yapma sistemi yaptık. Buradan geliyoruz. Kase diyoruz. Kase olduysan bir tane daha diyoruz biz sana sandık yapalım. Hatta bir tane daha değil, iki tane yapalım. Yani double bir sandık yapalım sana. Sandığı bu şekilde koyuyoruz. Diyoruz ki gel diyoruz baba. Yine sana şey takalım. Hani eşyaları al. Buradan bir de eşyaların çıktısını ver. Ama buraya da diyoruz iki tane şey koyalım.
Oo.
Neydi onun adı? Shaft koyalım ki sistem akmaya, çalışmaya devam etsin. Emad buraya bir tane crafting bayağı bir lazım oluyor bize bent. Arkadaşlar şimdi buraya bir tane küçük bir sistem yapıyoruz. Şimdi önemli nokta burada başlıyor arkadaşlar.
Ne yapacağız abi?
Sistem burada, kaselerle pancarlar burada çorba olacak arkadaşlar. Bunun içinse şuradaki sistemimiz var ya, şunun aynısını yapmamız gerekiyor da şey yapalım mı şimdilik?
Bence bunu buradan biz çalarız. <laughs> Bunu da burada çalarız.
Ya. <laughs>
Gel bakayım Emad benimle birlikte kardeşim. Gel.
Ulan.
Emad buraya sen şeyi koy. Kazanı koy.
Ne? Ah.
Ha tamam. Arkadaşlar bunun üstüne de...
Şey. Buğra kazancı.
Hayır, hayır.
Aa, Buğra kazancı.
<laughs> Arkadaşlar bunu bunun üstüne direkt şöyle shift bastığım zaman aslında ha takılsa diyecektim, takılıyormuş. Adam düşünmüş.
Bu üstteki ne?
Ardından tam elektrik için işte o. Ondan elektriği ne hangisi?
Hayır, bu ne? Bu altındaki ne?
Mikser. Oğlum
<laughs>
altındaki arkadaşlar tekrardan sistemi buradan buraya bağlayacağım.
Tamam tamam.
Şimdi
Bayılıyorum Buğra kazancı esprisine.
gençler pancarları buradan şuralara iki tane şaft takıyorum. Mechanical bend yapacağım. Bugün de bayağı bir mechanical bend yaptık. Yani bugün yosunla arkadaşlar emin olun gelecek bölüm emin olun sistem yapmayacağım.
Evet. Biraz.
Bugün bayağı bir beynim yandı. Dünyanın en basit sistemi dedim size ama <laughs> Allah funnel kullanmakta şey kalmadı.
Şuraya şey yaptın mı?
Bir dakika kardeşim benim, neydi? Andezit funelimiz kalmadı. Arkadaşlar dur bir çık.
Yapsana yapsana ha yapsana.
Arkadaşlar buradan sistemden buradan şeyler gelecek bize. Neydi onun adı? Siz söyleyin adını. Ne geliyor Emad kardeşim yine bize?
Buradan gelen pancarlarımız aşağıdaki bizim koymuş olduğu Buğra abinin bunun ne adı neydi lan?
Q'tan <laughs> çıkacak arkadaşlar.
Türkçesi neydi?
Onlar buraya
Huni'den buradan girecek, miksere karışacak, diğer taraftan da gelen malzemeyle birleşecek ve Buğra abinin şu an koymuş olduğu kısımdan çorba olarak dışarıya çıkacak. Çok güzel anlattım.
çıkacak. Gençler sistemin geri kalanını Emad yapmış. Buraya mechanical bend çektik. Buraya direkt huni sistemi yaptık.
Ha, altında da sandık var.
Sandığa gidecek bize.
Hop, buradan açılacak.
Direkt buraya arkadaşlar pancar çorbalarımız gidecek. Şimdi ne kaldı biliyor musunuz? Şu elimdeki bir tane pancarı çoğaltmak kaldı ve buraya elektrik bağlamak kaldı. Arkadaşlar elektrik bağlamayı şimdi keseceğim. Hızlı bir şekilde yapıp geleceğim ama bakalım şurada evet kemik tozumuz kalmamış arkadaşlar.
Tamam tamam, ben hallederim onu.
Niye?
Ben onu hallederim.
Arkadaşlar niye kalmamış? Bir saniye. Çünkü buraya şey kurmadık. Unuttuk. Videoya girdik. Buraya kemik tozu sistemini çalıştırmayı unuttuk arkadaşlar. Böyle kaldık burada. Şimdi buraya hemen hızlıca elektriği bağlayalım. Ondan sonra geri gelelim. Gençler elektriği bağladık ve görmüş olduğunuz gibi odunlar buradan gidiyor arkadaşlar. Ama bakın başka mod olduğu için odunların dışını soymuyor. Bakın dediğim gibi masada çıkabiliyor.
Evet. <laughs>
Normalde bize burada şey çıkması lazım. Burada normal odunun şurada soyulması gerekiyor arkadaşlar. Bak bunun olması lazım. Buradan da tahta çıkması lazım. Bakın. Ha, aynı olması gereken bu ama arada böyle masa, odun da kaçabiliyor.
Evet.
Çünkü başka modlar var arkadaşlar. Onlar engelliyor ama onlar burada stackleniyor arkadaşlar. Bakın buradan biz burayı filtreye sadece tahta dedik hani çıksın diye. Biz buraya koyduk tahtaları. Tahtalar buradan geliyor bakın. Bak ne yapıyor bak görüyor musunuz? Bakın şimdi bu robotumuz var ya az önce.
Mekanik kol. Mekanik kol.
Bak kol alıyor. Sonra bak az önce nereleri işaretlediğim yerlere gidip koyuyor. Bak oraya koydu.
Gel buraya gel.
Bakın burada crafting table'da üçü birleşiyor ve buradan bir tane kase çıkıyor. O kase de buradan gidiyor. Buradan sandığa gidiyor. Kalite kontrol merkezine giriyor. Buradan tekrar çıkış yapıyor. Burada bunun içine giriyorlar arkadaşlar. Bu dediğimiz şey ne? Mikserin içine giriyor. Şimdi burada da tarlamızda da pancarlar büyüyor ama fakat şöyle bir şey yapacağız. Bir dakika, ben aranızdan bir çekileyim. Ben bunun içine 40 tane pancar atacağım arkadaşlar. Bakın atacağım. Pancarlar burada.
Çıktı ve
Bakın görmüş olduğunuz gibi pancarlar burada kaselerle birleşiyorlar görmüş olduğunuz gibi. Bir de bir şey diyeceğim. Şurada şeker ne alaka?
şeker çıkıyor.
Şeker neden çıktığını anladık arkadaşlar. Çünkü biz buraya filtreyi demedik ki biz senden pancar çorbası istiyoruz diye. Yazmadık ki biz oraya.
Öyle bir şey demedik.
Biz orayı demediğimiz için olmadı arkadaşlar. Şimdi şuraya bir tane pancar çorbası yapacağım. Ardından o çorbayı bu filtreye takacağım.
Ha.
Bir de arkadaşlar biz buna enerji vermeyi unutmuşuz.
Çok iyisin.
Buradan enerjiyi verdik. Şimdi tekrardan şurada bende 6 tane pancar kaldı. Onları buraya atacağım arkadaşlar. Bayağı bir kasemiz de oldu. Bakın şimdi alıyor.
Karışıyor. Karışıyor.
Bakın şimdi bunlar burada az pancar. Pancar az olduğu için olmuyor arkadaşlar.
Ne demek az?
Pancar sayısı az. Çünkü pancar çorbası için bayağı bir pancar istiyor. Şuradan şey yapacağım.
Ciddi misin?
Lady oladı. Umarım kemik tozu olmuştur biraz daha. Oha, 37 tane olmuş. Hızlı bir şekilde alayım. Kendimiz şey yapacağız. Arkadaşlar ilerleyen günlerde paramız olunca malzememiz şey yaparız. Adını siz söyleyin. Üzerine kemik tozu sistemi yaparız da öyle şey yaparız. Kaç tane sende pancar oldu? Ha?
Bir.
Çok fazlaymış Emad kardeşim. Ya bunlar yeter.
<laughs>
5 tane atıyorum buraya. Ha bakın. Şimdi başladı çalışmaya görmüş olduğunuz gibi.
Hadi bir tane ol.
Hadi, oldu ve gidiyor.
Oldu. Oldu.
Görmüş olduğunuz gibi sistem 2 tane pancar çorbamız.
Gel sandıkta.
Ben de 2 tane koyup 3 tane pancar çorbamız sistemimiz oldu. Bakın sistemi dediğim gibi en güzel yanı bak robot alıyor.
İşte bu.
Bak görmüş olduğunuz gibi buradan buraya şey yapıyor, neydi onun adı, koyuyor. Şimdi bak 3. tahtaya gelecek, şuraya yerleştirecek. Bunlar birleşecek. Bakın şimdi görmüş olduğunuz gibi bunlar buraya geliyor, birleşiyor ve bir adet kase çıkıyor. Kase buradan gidiyor.
Muhteşem bir kase.
Ardından oraya gidiyor. Şimdi sizin görmediğiniz bir şey var. Biz bunu da yeni öğrendik. Arkadaşlar şu altta kullandığımız şey, bu bizim su sistemini hızlandıran bir sistemmiş. Bunu gelecek bölümlerde anlatacağım size ne işe yaradığını. Burada buhar sistemi yerine suyu kullandık. Galiba bundan sonra yine suya döneceğiz. Çünkü şöyle bir sorun var. Serverda AFK kalıyorum. Fakat ne oluyor arkadaşlar? Mesela şundaki şey bitiyor. Bakın lav mesela taşlar bitmiş. Buna enerji verecek benim bir şey koymam gerekiyor ve bunu unutuyorum. Unutunca da sistem duruyor. Yani yeniden anlayacağınız üzere buharlı yerine şeye gidiyoruz. Su sistemi.
Sulu sistemi.
Çünkü suya hiçbir şeye gerek yok. Kendi kendine görmüş olduğunuz gibi enerji veriyor. Bence bu sistem yaptığımız en güzel sistemlerden bir tanesiydi. Minecraft'ta robot yaptık.
Çok iyi ya.
Yani bildiğiniz otomatik bir robotumuz oldu.
Robot gol.
Kendinize çok iyi bakın. Eymen'e buradan çok teşekkür ediyoruz. Ekibimizdeki Minnoş Eymen'e. Hoşçakalın ve bay bay.